Lütfen kızım, yardım et bana. Orada saklan.
Burada ne yapıyorsun?
Üzgünüm doktor.
Kocam hakkında bilgi sahibi olmam gerekiyor mu?
Yani hastanın karısı mısın?
Evet.
Dir. Ne yazık ki, çok ciddi bir enfeksiyon geçirdi ve bunun kökeninin ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Danilo'nun her zaman çok asi bir hayatı olmuştur, doktor.
Ve o da asla kendine bakmadı.
O olsaydı ne yapardım bilmiyorum. Ölmek.
Kocası çok şükür hayatta kalacak. İçiniz rahat olsun.
Bu çok iyi. Ben değil. Hala dul olmaya hazırım.
Merak etme. Yakında, yakında, iyileşir. Affedersin.
Teşekkürler. Lanetli. Neden yakında ölmüyorsun, ha? Böylece bu parayı tutabilirim. Şansımı denediğimi düşünüyorsun. Muhtemelen. Neden ölmüyorsun? Yakında öl. Böylece bu parayı tutabilirim. Bu buradan. Kalbini durduracak. Azar azar. Ölür.
O. Beni gerçekten öldürmek istiyorsun.
Bu bir eş değil. Bu bir kabus.
İlk tanıştığımızda. O tamamen farklıydı. Aldığım andan itibaren. Dedemden kalan miras. O değişti.
Sen onu polise bildirmelisin.
Önce düşünmem gerekiyor. Bir yolu. Onu bir tuzakta yakala.
Ah, ama İnsanlar bunu yapabilir.
Nasıl yani?
Verebiliriz. Ölü koca.
Merhaba. Evet. Ben Danilo Alvanfim'in karısıyım. Öldü mü? Evet, ama o iyiydi. Seni onun ölümünden sorumlu tutacağım.
Arkadaş. Nihayet. Dul kadın. Şimdi mesele sadece üzgün ve terk edilmiş bir surat yapmak. Carmen. Sen. Yaptığı işte iyi değil, hayır. Harikasın. En iyi kadın oyuncu ödülü. Carmen. Şimdi sadece hazırlanmam gerekiyor. Çok mu şiştin aşkım? Yapabilirim. Hatta senden özür dilerim. Ama sadece alacağım parayı düşünüyorum. Şimdiden heyecanlıyım.
Affedersin. Hastamızın karısı olmalı mısın?
Evet.
Şimdiden özür dilerim, ancak bir prosedürden geçmemiz gerekiyor. Vücudu tanımanız gerekiyor. Ölülerin.
Tamam. Kocam için her şeyi yaparım.
Emin. Affedersin.
Aşkım. Aman tanrım. Şimdi bana ne olacak? Danilo. Yaşıyor musun?
Şanssızım, evet.
Aşkım. Nutkum tutuldu. Bugün hayatımın en mutlu günü.
Bu kadar yalan yeter Carmen. Rol yapmayı bırak. Beni öldürmeye çalıştın. Başaramadım.
Asla böyle bir şey yapmam aşkım.
Evet, ama denedi.
Sen kimsin ki beni böyle suçluyorsun?
Ben bir hemşireyim. Ve yaptığın her şeyi gördüm. Şırıngayı soktuğunu gördüm.
Biri bana yardım etsin. Beni öldürmeye çıktı.
Sakin olun efendim. Sakin ol. Sorun değil. Şu anda hastanedesiniz.
Karım. Beni zehirlemeye çalıştı.
Hayır, değil. Olmamalı. Şey konuşuyorum. Sakinleşmek.
Hayır, değil. Karım beni öldürmeye çalışıyor. Bana yardım et, genç bayan.
Birini aramamı ister misin? Sakin ol.
Geliyor hanımefendi. Gizler. Sana ne dediğimi göreceksin. Lütfen, hanımefendi. Yardım et. Orada saklan.
Bunların hepsi aptalca. Hemşire nerede?
Hayır hayır. O gün söylediğin her şeyi dinledik.
Tüm paranı almam için beni ayarlıyor Danilo.
Artık yalancı Carmen yok. Ödeme zamanı geldi.
Siz böyle düşünüyorsunuz.
Cinayete teşebbüsten cezaevindesiniz.
Ben masumum.
Bunu Şerif'e söylemen gerekecek.
Masum olduğumu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Beni tanımadan bana yardım ettin.
Hanımefendi, hayır. Çünkü neredeyse aynı yaştayız, değil mi Danilo?
Adımı biliyorsun ama henüz seninkini söylemedin.
Adım Laura.
Fransa. Sen benim koruyucu meleğimdin.
Resmi koruyucu meleğiniz olarak. Çok dikkatli olmanı istiyorum. Özellikle gelecekte kiminle ilişki içinde olacağınız veya kiminle evleneceğiniz.
Çok teşekkür ederim ama buradaki bu deneyimden sonra ben artık evlenmek istemiyorum.
Asla asla deme.